Daire var. Mendil kapmaca gibi ilk bunu alıp dışarıya kaçıran oyunu kazanır, başkasıyla oynamaya hak kazanır. Hazır. Hemen alma şartımız yok. Buraya gelip durabilirsiniz. Hani onu da dikkate alın. Hazır. Başla. Kaç? Ha, yakaladı. Tamam. Ortaya koyalım. Rüzgar oturuyorsun. Hüseyin gel. Evet. Çizgide dışında olsun ayağın. Hazır. Başla. Evet. <laughs> Evet. Güzel bir taktik. Tamam. Eslem. Oturabilirsin Yusufçuğum. Başla. Tamam. Başla. Evet. Burada refleks, hız ve çabukluk önemli. Evet. Hüseyin. Evet. Azra. Hazır. Başlama. <laughs> Evet. Başla. Evet. Vurdu. İki ayağınla çıkacaksın komple. Hemen vurdu. Aldığın gibi kaçacaksın. Ali. Hazır. Başla. Oo, refleksler. Oo, güzel güzel. Aferin. Ay, Alper. <laughs> Hüseyin'i bak şu an Hüseyin'in refleksi taktikleri çok iyi. Hazır. Başla. <laughs> Tamam, olur öyle. Tebrik ederim. Çağan. Evet. Açıları değiştirebilirsiniz. Aynı açıda olmak zorunda değilsiniz. Hazır. Başla. Evet. Güzel. Tamam. Evet. İkra. Hazır. Hazır. Başla.
Bak şimdi kaçacak Alper. Alacaksınız ona.
Evet, geç kaldın Alper. Güzel. Evet, Amine. Hazır. Başla. Evet, aynen. Evet, hazır. Başla. Evet. Ayaklarınız içeride olsun. Eymen. Hazır. Başla. Evet, vurdu. Evet, Beyza. Hazır. Başla. Evet, tamam geçti. Eline değdi mi senin eline? Tamam o zaman. Oyun ona kaldı. Kimdeydi? Ömer Asaf. Başla. Evet, tamam. Hazır. Başla. Evet. <laughs> Buna benzer. Tamam, oturabilirsin. Başla. <laughs> Tamam, bir tane daha yapalım. Yasemin. Hazır. Hazır dedim. Başla. <laughs> Tamam Yasemin, hadi bakalım.